Bahar Hanım burada mı?
Evet. İçeride.
Günaydın Bahar Hanım.
Siz miydiniz komiser bey?
Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Evet. İyidir sanırım.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyi olmaya çalışıyorum.
Ne zaman dönüyorsunuz?
Şey, pek bilemiyorum. Hayır, teşekkürler. Kız kardeşimi buraya gömmeye karar verdik. Az önce telefonda akrabalarımla da görüştüm. Annem ve babam daha önce öldü. Kız kardeşimin cenaze işlemleriyle ben ilgileneceğim.
Anlıyorum. Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Sağ olun. Gereken her şeyi yaptınız. Çok düşündüm. Size yardım edebileceğimi sanıyorum.
Anlamadım.
Kız kardeşim öldürüldü.
Kız kardeşiniz ve diğer üç kadın öldürüldü.
Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Bakın komiser bey, şimdiye kadar öldürülen kadınların tümünün hayat kadınları olduğunu söylediniz.
Evet.
Düşündüm de, eğer ben hayat kadını rolüne girersem...
Nasıl? <laughs> Bu imkansız Bahar Hanım. Hem bu tür görevleri yaptıracağımız bayan polislerimiz var bizim.
Fakat o benim kız kardeşimdi.
Evet ama bu konuyla hiç ilginiz yok. Eğitiminiz de yok. Bu çok tehlikeli. Aklınıza bile getirmeyin. Unutun bunu.
Üstelik bir hayat kadınına da hiç benzemiyorsunuz. <laughs> Kimse inanmaz size.
Bakın, kardeşinizin bütün eşyaları bunun içinde.
Komiser bey, kız kardeşimin öldürüldüğünü duymak korkunç, korkunç bir şoktu benim için. Fakat dün kız kardeşimin bir hayat kadını olduğunu söylediğinizde... Biz, biz onunla ikizdik. Anne babamız birdi. Aynı evde, aynı arkadaşlarla yetiştik. Dün morgda gördüğünüz kız ben olabilirdim. Ben olabilirdim. Ne olursa olsun o benim kız kardeşimdi.
Beni tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Ee, sen çalışmaya başla.
Hı hı.
Merhaba güzelim. Hayırlı işler.
E, sağ olun.
Ha, buralarda yeni misin bebek?
Şey, uzun zamandan beri buralardayım.
Garip. Buradaki kızları tanırım. Seni... Seni hiç görmedim şimdiye kadar.
Ben karşı tarafta çalışıyordum. Yani Suadiye tarafında.
E, ne oldu bebek? Polisle başın derde mi girdi yavrum? Onun için mi bu tarafa geçtin?
Evet, evet öyle.
Hı, demek öyle. Peki söyle bakalım sana kim bakıyor?
Kim mi bakıyor? O da ne demek?
Yani satıcın kim bebek?
Benim satıcım yok. Ben kendi başıma çalışırım.
Yok ya, demek öyle. Bana numara yapma, tamam mı? Kim olduğunu biliyorum ama sen bu işlerde çalışan biri değilsin. Görevli de değilsin. Öyle olsaydın hemen çakardım. Ne iş bu seninki? Açıkla bakalım, hadi açıkla.
Beni rahat bırak. Sen kendi işine bak.
<laughs> Benim işim bu bebek.
Bırak beni.
Kes sesini, sakin ol.
Sen kimsin? Ne istiyorsun benden?
Eğer buralarda çalışmak istiyorsan benimle anlaşman lazım.
Pekala.
Buralardan toz ol. Sende bir numara var ama çakamadım. Başımın derde girmesini istemem, tamam mı? Hadi öyle aval aval bakma. Toz ol. Aslında iyi parçasın ama sende bir dümen var. Hadi gazla bakalım.